Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Genel bir arkadaşınız, komunuz ya da akrabanızdan bazı rahatsız edici düşünceler duyabilirsiniz. Bu kişinin bir e morali bozuk olabilir ve bu konudaki hislerini size aktarmıyor olabilir. Onu anlatmaya tevhik etmek için doğru zamanı an değil. Star ki siz değilsiniz. Fakat onu zorlarsanız size de darılabilir. Biraz uzak durun ve bırakın onu rahatsız eden eylerle kendi hesaplasın. Hazır hissettiğinde sizinle konuşacaktır. Akburç yorumları. yirmi yedi Ocak bugün sizin için harika bir gün. Modunuz yüksek, İnsanlarla yardımınız dostça ve olumlu deneyimlerden keyif alacaksınız. Hayatınızdaki yavaşça hareket eden dönüşüm enerjisinin anda duygularınızı etkiliyor olması muhtemel. Kalbinizi körükleyen büyük bir ate ve tutku olduğunu göreceksiniz. Bu nedenle cömert olun ve verdiğiniz sözleri yerine getirin. Y ve kariyer burç yorumları. yirmi yedi Ocak bugünün öncelikli endişesi. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir projeyi tamamlamak için çok miktarda enerjiyi bu projeye kanalize etmek olabilir. Bu bariden kaynaklanan memnuniyet çok büyük olabilir. Bir noktada kendinizi bir sandalyede çökme olarak bulabilir. Barinizden bakı bir eydünemez hale gelebilirsiniz. Sirtinizi sıvazlamaktan korkmayın kazancınız. Bu akamı kutlama yaparak geçirin. Maddi durum burç yorumları. yirmi yedi Ocak bugün bir meydan okuma günü. Kendinizi sorgulamada tam bir profesyonelsiniz. Öyle ki bağırdığınız eylere sert bir bakış atarken yeterliliğinizi gözlemleyeceksiniz. Son on yılda gerçekten ahsi bir benlik yaratmanızı sağlayan ne? Kendinizden şüphelendiğiniz için basiretinizin bulandığı ve bireyi takip ettiğiniz oldu mu? Hiç sürekli olarak neredeyse hazır hissettiniz mi? Hala kusursuz olan projeleri atlamaya cesaret ettiniz mi? Bugünün soruları bunlar. Balans, Yayı yağan burç yorumları. yirmi yedi Ocak dünya dönük bir modda sin, da sin. Mevcut utangaçlığın üstesinden gelmek için uygun bir gün. Aramak istediğin birisi varsa ara gitsin. Yığılmakta olan görevlerini daha fazla erteleme. Yüzlemeler için iyi bir gün. Geçmişte sinirlerine dokuna iler ve iyiliklerle ilgilenmek için de güzel bir gün. Yapılacaklar listenden maddeler eksildikçe sevineceksin. Sonunda aklına takılan eyleri çözmeyi bağırma bulunmaktasın. Dünyada artık eyleme geçmen için hazır durumda. Her ne kadar temkinli bir yapın olsa da cesur ve emin adımlarla ilerlemeye bala. Kendinden emin olmayan kirliliğini lütfen resme dahil etme. Barisizlik korkusu ve özgüvensizlik en kötü dumanlardır. Ye hayatınızda yeni adımlar atabilir. Bazı planlarınızı hayata geçirmek isteyebilirsiniz. Duygusal konularla ilgili beklentilerinizi tartabilir ve kararlar verebilirsiniz. Geleceğe yönelik planlarınızda gökyüzü eksiklerinizi tamamlayarak yeni olana bağlamak konusunda fırsat sunacaktır. Yaratıcı, çözüm odaklı ve sosyal olacağınız bir dönem. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir Salı yorumu, haftanın ikinci gününde Aile bireylerinden size destek çıkmasını arzu edeceksiniz. Sizi tatmin edebilecek kelimelerle karşılama ihtimaliniz var. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız daha üstesinden gelmeyi bağıracaksınız. Dengelerin alt üst olmaması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Kollara mutlaka uygunluk göstermeye çalışın. Terazi burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Terazi burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün ak ve ilgi hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın bozulmasına neden olabilecek herhangi bir adım atmaktan da kaçının. Hatalarınızdan ders çıkartmayı bağırdığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Terazi burcu günlük yorumu ya kariyer ve kariyer hayatınızda bugün canınızı sıkabilecek ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bilirsiniz. Tam olarak istediklerinize ulaşamıyorsunuz ve bu da sorunlarla karşılamanıza neden olmakta. Daha sabırlı ve bilinçli olduğunuz sürece her şeyin üstesinden gelme asrınız var. Biraz da kendinize güvenmelisiniz. Terazi burcu günlük yorumu maddi durum. Terazi burcu günlük maddi yorum. Bugün ödemek zorunda olduğunuz borçların odak noktanız olma ihtimali var. Konular üzerinde etkinlik göstermek için harekete geçeceksiniz. Etkin adımlar atabileceğiniz süreç için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Çocuklarınızın eğitimi ile ilgili önemli kararlara varacağınız bir gün olacak. Yerinizdeki meslektaşlarınız ile daha iyi geçinmeye özen gösterin. Bugün dargın olduğunuz bir insanı affedebilirsiniz. Başarılarınızla ve yaptıklarınızla öne çıkacağınız ve parlayacağınız bir günde olabilirsiniz. Yengeç burcunda ilerleyen ay planlarınız ve hedefleriniz doğrultusunda sizden yana olabilir ve sizi destekleyebilir. Organizasyon, düzen, disiplin konularda başarılı olabilirsiniz.